Selamun aleyküm, çok kıymetli basın mensuplarıyla kameralar. Zaten başka hiç kimse yoktur. Malumuz zaten bu Allah belasını versin o koronavirüsü müdür ne zukkumsa artık başımıza bela ettiler onu. Elə değil mi? O yüzden kimseyle temas edemirik. Kimseye dokunamırıq. Elə değil mi? Ama iyi bir şey. Dokunmayak, bulaşmasın. Neyse ben ne demiştim size aylar evvel? He? Elinizi vicdanınıza koyun söyleyin. Ben ne demiştim? Demedim mi kardeş o Çinlilere güvenmeyin. Dedim mi demedim mi ya? Bak yukarıda Cenab-ı Allah var, görür bizi. Ne dediniz? Trump ağabey Çin'i bitirecek. Trump ağabey Çin'i sevmir yok işte. Söz sayır bana kızdınız. Ha, ne oldu şimdi? Ne oldu şimdi? Bak bunlar börtü böcek yemekten, tıstan mıstan fare yemekten bak başımıza bela ettiler bunu. Elə mi? Elə. Ya adamlar ne yesin kardeş? O kadar insana yemek mi dayanır? He? 1,5-2 milyar insana yemek mi dayanır? Ama ben size dedim. Bunlara güvenmeyin dedim. Siz dinlemediniz beni. Ya arkadaş ben camiye gidemirem, namaza gidemirem ya. Bak bunlar yüzünden ben camiye gidemirem. Cumayı kaçırttım ya. Ben bunları çekmek zorunda mıyım? Kurbanınız olayım ya. He? Benim Çin'le minle işim yok. Ben bunları önceden tahmin ettim. Allah belasını versin bu virüsün ya. Bizim başımıza bela ettiler arkadaş. Böyle bir şey olamaz ya. Ya benim o Melana var ya, Melaniye benim karı, ona dokunamayacağım ya. Siz bunun ne kadar kötü bir şey olduğunu bilir misiniz he? Kurbanınız olayım, bilir misiniz? Ondan sonra Trump Ağa Bey şöyle, Trump Ağa Bey, Trump Ağa Bey ne pok yesin daha? He? La namaza gidemedim. Şeyi aradım Türkiye'yi, dedim ki o Cuma'ya dedim size geleceğiz. Dediler gelme. Dedim nasıl gelme dedim ya. Dediler biz de kapattık camları. La bir baktım ki Türkiye'ye de bulaşmış. La hadi bizi geçtik, dünyayı geçtik, İtalya'yı geçtik. La sizin hiç aklınız yok mu koronavirüs? He? Türkiye'ye bulaşılır mı, siz kafayı mı yediniz ya? La bu millet tüpteki kaçağı çakmağıyla kontrol etmiyor mi? Deli misiniz siz ya? Serseri misiniz siz he? Korona ne eder oğlum bunlara? Deli manyaklar. Ondan sonra içim rahatladı. Dedim ki bu koronavirüs dünyayı terk eder. Çünkü Türkiye bulaşan kendi kendine imha olur arkadaş. Bak ben bunu bilirim. Ama siz yine de dışarı çıkmayın. Siz yine de kimseyle temas etmeyin. Bak özellikle size söyleyeyim Türkler, birbirinizi kıtlamayın. Bak bulaşır bulaşır ondan sonra ya Trump Ağa Bey sen bir şey etmez dedin yine gelip bana söylemeyin. Evden çıkmayın. Mecbur olmadıkça hiçbir şey etmeyin. Temas etmeyin. Ellerinizi yıkayın. Kolonya dökün. Esans sürün sağınıza soluza.
Tamam bulaştı bulaştı ama biz de bunlardan bir şekilde kurtulacağız ya. Allah'ım mesela ya yine bana söylüyorsunuz, ben bilirim ama benim hiçbir suçum yoktu. Neymiş? Trump yaymış. Dünyaya yaymış Trump. La Trump'ın şimdi tövbe estağfurullah. La camiye gidemirəm camiye. Neyse ellerinizi yıkayın, izole edin kendinizi. 14 gün karantina kuralından da vazgeçmeyin, evde kalın.
Selamun aleyküm, canınızı yiyeyim. Hepiniz G20 zirvemize hoş geldiniz. Benim kimseden korkum yok. Bunu zaten tüm dünya bilir. Şimdi ben size burada bir şeyler açıklayacağım. Beni can kulağıyla dinleyin. Tamam bak bir daha da söylemeyeceğim. Benim en sevdiğim millet Türklerdir. En sevdiğim başkan da kim? Tayyip Ağabeyim. Benim gerçek ismim de Davut'tur. Donald değil. Soy ismim de Turan'dır. Trump değil. İmam Hatip'i Erzurum'da bitirdikten sonra maddi durumumuz kötü diye Amerika'ya göç ettik. İsmimiz böyle Donald Trump olarak biri Donald dedi, biri David dedi. Böyle kaldık işte. Şimdi bu Obama denen devamsız, tamam mı? Tayyip Ağabey'in yüzüne gülmüş, hep arkasından iş çevirmiş. Ama sorsan kötü benim. Her poku ben yiyirəm zaten. Kime sorsa her şeyi Trump edir, mi? Türkiye'ye hiç adil davranılmamış. O Obama denen, şimdi bak küfür edeceğim olmayacak. Her şeye işte hayır, hayır, hiçbir şeye kabul, her şeye hayır demişler. Her şeye hayır demişler. Bakın ben hiçbir zaman hayır demedim. Ya ben referandumda bile Türkiye'ye geldim, evet dedim, oy kullandım ya. Anam avrat geldim sırf Tayyip Ağabeyim başkan olsun diye. Bakın bak burayı kaçırmayın. Sırf başkan olabilmesi için 2000 dolar uçak bileti verdim, geldim oy kullandım. Benim karı, o first lady'm var ya, güzel karım. O tavuklu pilav yaptı ya Tayyip Ağabey'e. Hepsi bilir bunu ya ama soran her fışkıyı ben. Hep Obama'nın fışkı yemeleri bunlar. Kimse onu konuşmuyor. Bak gitti benim kardeşlerim Rusya'dan S-400 aldı. Para ver dediler yani bunlar. Ya deyirəm o Kars, Obama Karslıdır. Aslında o Karslı Obama etti her şeyi. Bak benim papazıma el koydu Türkiye. Benim sesimi çıkarttım mı? Dedim varsın papaz olmaz olsun. Ben de Müslüman olurum dedim, şehadet getirdim. Ben her gün cuma namazına gidiyorum, bilir misiniz? Bak ben hele daha Instagram'larda Obama'yı takip edirsiniz. Beni de takip edin da kurbanınız olayım. O Obama'nın pok yemeleri yüzünden Türkiye şimdi bu halde. Fırıldak ya.
Ben lafı çok uzatmayacağım. Bu koronavirüsünden en çok zararı gören İtalya bilirsiniz ki. Allah onlara şifa versin. Sonra tüm dünyaya şifa versin. Şimdi İtalyan meslektaşım yanımda, ben sözü onlara bırakacağım. Biraz sökecek ama yapacak bir şey yok. Yani hak edirler. Hakkı, merhaba, hoş geldin. Hoş geldin. Selamun aleyküm. Öncelikle ben İtalya'dan buraya gelene kadar dedim bari biraz buraya getireyim ama getiremedim. Yine Amerika her zamanki gibi işin içinden sıyrıldı, çıktı. Ben anlamıyorum yani. Bu Çin'den Amerika dövüştü, durdular. Ondan sonra Çin bir pok üretti, piyasaya saldı bu zehri. Olan bizi oldu. Bak bunu çok samimi söylüyorum, olan bizi oldu. Hiç ele bakmasın bana Trump. Göreceğim buradan, hiç ele bakma bana ya.
Olay nasıl başladı? Ben buradan sözlerime şöyle başlayayım. O Çin'in Allah belasını versin. Tamam mı? Yani sıçan yemekten, yarasa yemekten böyle bizi perişan ettiler. Yani biz nasıl kurtulacağız bu işten bilmirəm. Allah sonumuzu hayır etsin. Olay nasıl başladı? Şöyle bir gün evde oturuyorduk biz bundan 3 ay önce falan. Baktım bir WhatsApp grubu kuruldu. Çin Amerika'yı grubu almış, İspanya'yı almış, işte İtalya'yı aldı, bizi aldı yani Türkiye'yi aldı, bilmem ne oldu. Ondan sonra Çin gruptan ayrıldı. Yani ayrıldı yani ne olduysa orada oldu. Yani biz başladık ölmeye. Canınızı yiyeyim. Başladık ölmeye. Biz yani ne poh yedilerse artık ne saldılarsa bize bilmirəm ama Cenab-ı Allah yukarıda artık Papa bile dua etmeyi bıraktı yani. Dedi ki artık benim dualarım çözüm değil. İşimiz Allah'a kaldı. Yani işimiz Allah'a kaldı. Bakın size buradan bir mesaj vereyim. Aklınızı başınıza alın, götünüzün üstüne oturun. Tamam, elə yok bize bir şey olmaz, yok şeyleydi, yok beleydi. Yani o osuruğunuz kör düğüm olur canınızı yiyeyim. Tamam mı? Geberir gidersiniz. Xəstəxanalarda bizim yer yok. O yüzden evinizden çıkmayın. Evinizden çıktınız döndünüz, elinizi güzelce yıkayın. Kolonyazı dökün, bak esansızı sürün. Yani işimiz Allah'a kaldı, kurbanınız olayım. Kendinize dikkat edin. Benim söyleyeceklerim bu kadar. İş Trump ben öyle yandan yandan bakma. Sizin poh yemeleriniz bunlar ha. Olan bizi olur. Canınızı yiyeyim. Tamam. Dikkat edin. Biraz evvel bizim İtalyan Sergio ile beraberdik. La bu ne la? Ha, atlı karıncaya mı bineceksin? Şimdi at mı yedireceksin bize ha? Ne diyor Sergio? Vallahi anaza söyledi kardeş. Anaza söyledi yani. Haber, ama adam haklı kardeş yani öyle sıçan, poh, yarasa marasa yiye yiye dünyanın başına bela ettiz. Bir de WhatsApp grubundan çıkmışsan ya ona trip atır yani haberin olsun. Karılar neydir orada? Tabi Trump senin tuzun kırı yani sizin de 1,5 milyar nüfusunuz olsa bilmirəm ne poh yiyeceğiz ya. Bu kadar insana yemek mi dayanır? Yani sen de haklısın da kardeş çoğalmayın neydi yani? He? İt sürüsü gibi çoğalmışsınız. Ne?